Hem SOnic modu nasıl indirildiğini göstereceğim. Bu siteye giriyoruz. A P K A B diye bir şey. Sonic yazıp şurada A D D on bir çıkacak. Buradan buna tıklıyoruz. Buradan buna tıklıyoruz. Buradan buna. üç dakika olması lazım. Rolling. Dur. Evet, devam edelim. O yüzden bu videoda yirmi iki dakika olacak. Tekrar indir diyoruz. Size yüklü değilse. Buradan bu yüklenecek. Bunun için nereden geldiğini sorgulamayın. Bu sahte olan. O yüzden olmuyor. Hani çakma vardı ya eskiden Sonic. O bu. D L C, ikisi de D L C. Susun Delta'da kullanıyor. Hop hop. Bak bu yüklenecek. Ondan sonra böyle bir şeye gidiyoruz. Şuna giriyoruz. Bende birden fazla var. Buradan yoğurt diyoruz. Buradan çıkacak. Nerede bakayım o? Heh, bu. Buradan buna basıyoruz. Yalnızca bir defa diyoruz. Bunu bu her mod için geçerli arkadaşlar. E bu arada hep bana da istek atın. Hesabımı değiştirdim Minecraft'ta. Yüklesin. Bak. Kopyalarını diyor çünkü daha önce indirmiştim. Ben. Buradan oyna diyoruz. Yeni dünya oluşturuyoruz. Bu arada beş dakika önce indirmiştim. Ama ilk bunu gelmiş niyeyse anlamadığım şekilde. Ve aynısı ne de olsa benim kullandığımın. O yüzden video bu kadardı. Bay bay. Abone like atmayı unutmayınız.